Kimse yok mu?
Sakin ol abi. Sakin ol. Sakin ol. Sakin ol.
Hastamızı kurtarın.
Sakin ol. Sakin ol.
Çıkacağım lan buradan. Oğlum çıkacağım lan. Topla lan kendini. Oğlum topla lan kendini. Sen bu değilsin lan.
Hocam ne oluyor?
Oğlum.
Kurtaracağız mı ya?
Kurtaracaksınız lan o hastayı.
Kurtaracaksınız o hastayı.
Kurtaracaksınız lan.
Sakin olun, doktora müdahalesini yapıyor.
Sen biliyor musun lan ben kimim? Ne konuşuyorsun Ne diyorsun lan?
Bağırma lan. Bağırma lan.
Ne diyorsun?
Bağırma lan.
Tamam. Konuşmalarına dikkat et.
O elini ayağını indir lan.
Ayağını indir.
Sakin ol.
Hadi seniz de oğlum, hadi lan. Hadi lan. Hadi lan. Hadi lan.
Hocam ya.
Hasta yakınları nerede?
Buradayız hocam. Ne oldu
Tüm müdahalelere rağmen yanıt alamadık. Başımız sağ olsun hastayı.
Ya nasıl olur mu hocam ya?
Sakin ol. Sakin ol. Sakin ol.
Herkes uzaklaşsın.
Sakin olun.
Herkes uzaklaşsın. Kimse, herkes uzaklaşsın.
Abi ne yapıyorsun?
Herkes yanaşmayın. Yanaşmayın.
Sakin olun.
Yanaşmayın.
Yaklaşmayın lan.
Kimse yanaşmasın.
Oğlum yaklaşmayın lan. Yaklaşmayın.
Sakin olun.
Yaklaşmayın lan. Yaklaşmayın lan.
Hocam sen nasıl kurtardın?
Oğlum bak yaklaşmayın diyorum sana.
Hocam işini yapıyor. Sakin ol. Sakin ol.
Uzaklaşın oğlum. Uzaklaşın. Kimse gelmesin lan. Yanaşmayın hocam.
Oğlum bak hocam hepinizi lan burada.
Hocam bir şey söyleyeceğim hocam.
Biz gerekeni yapacağız.
Buraya geldiğimizde ben normalde geldiğim zaman o kadar bağırmama rağmen bir tane doktor gelmedi buraya hocam.
Bakın.
Böyle şey olur mu hocam ya?
Gideni geri getiremeyiz. Ancak başka birileri zarar görmesin.
Siz beni tanıyor musunuz hocam?
Bundan sonra ne gerekiyorsa onu yapalım.
Biliyor musunuz beni?
Güzel güzel derdini anlatın. Elimizden geleni yaparız.
Yanaşmayın.
Arkadaşımızı bırakın.
Yapmayacağım.
Başkaları zarar görmesin.
Giden geri geliyor mu hocam? Götürdünüz kardeşimi.
Giden gelmez.
Ben hayatım boyunca.
Başkaları gitmesin.
Ben hayatım boyunca hiç kaybetmedim.
Başkaları zarar görmesin.
Kardeşimi kaybettim sizin yüzünden.
Sakin olun. Silahı bırakın. Konuşalım.
Bırakma.
Derdinizi anlatın. Bundan sonra ne yapabileceğimizi konuşalım.
Kızım nerede? Hayır. Yanaşmayın. Kimse yanaşmasın.
Bıraksın. Bırakın arkadaşımızı.
Yanaşmasın.
Sakin olun.
Bakın konuşmadan bu olayları çözemeyiz. Zor kullanarak bu olayları çözemeyiz. Gideni geri getiremezsiniz.
Amca gideni geri getiremeyiz. Sen bizim babamızsın.
Bırakın. Doğru olanı yaptınız. Yapmanız gerekeni yaptınız. Sakin sakin konuşalım.
Hekimimiz sizleri bilgilendirecektir. Arkadaşlar merhabalar. Gri kod ve rehine kurtarma ile ilgili başarılı bir operasyon ve tatbikat gerçekleştirdik. Böyle olası olaylarda personelin ne şekilde reaksiyon vereceği, kimlerin nasıl yapacağı, nasıl organizasyon yapılacağı bir kez daha görmüş olduk. Bundan sonraki süreçte böyle bir olay yaşandığı zaman herkesin nasıl reaksiyon vereceğini tespit etmiş olduk. Gayet başarılı bir tatbikattı. Herkese teşekkür ediyoruz. Emeğinize sağlık, elinize sağlık. Teşekkür ederim.
Hemen doktor hanım.
Sinem Hanım ne yaptınız? Hep
Formalin döküldü.
Çok kötü kokuyor.
Bir saniye.
Çok kötü kokuyor üstüm başım hep formalin oldu.
Giriş çıkışlar kapandı. Giriş çıkışlar kapandı.
Nefes alamıyorum.
Boğazım yanıyor.
Evet, biraz yürüyebilirim.
Evet, yürüyebilirim. Gözlerim yanıyor sadece.
Kimyasal bulaşımız var.
Gözlerim çok yanıyor. Teşekkür ederim. Osman Göktuğ Sağ 22 yaşındayım. Formalin dökülmesi sonucu kimyasal bulaşma.
Nerenize döküldü?
Üzerime tamamen döküldü ve gözlerime çok yoğun temas etti. Gözlerim ve boğazım yanıyor.
Kim abi?
Tamamen ekrana geçiyorsun. Kalkabilirsin. Bulanık görme var mı?
Yanma hissi
Biraz bence tamamen gitmiş olması lazım. Acilin en kuvvetli
Mesela bilgisayarda çözüm var olan bilgisayar kapalı.